Geldi. Sol ayak. Sert vurdu ve gol! Gol, gol, gol! Alex kaptan attı.
Kale sahasının üstü. Ters bir kafa kaleye doğru vursun, gol olsun. Hakime baktım. Hakime gol! Gol! Hakem golü verdi. Egemen bu golü öyle bekliyorduk ki, öyle bekliyorduk ki değerli seyirciler. Nihayet oldu. Evet, gol. Fenerbahçe 1-0 önde.
Kay topun üzerine geliyor. Geliyor, gol! Gol! Sustular! Sustular! Kayt golü attı. Sustular.
Orta hazırlığı yaptı, ortasını sola doğru bir röveşata, gol! Gol, gol, gol! Mükemmel gol! Musa Sow! Musa Sow! Musa Sow! Musa Sow! Musa Sow! İkinci dakika şok bir gol! Manchester United şokta. Fenerbahçe olağanüstü bir golle başladı. Uzanıyor De Gea ama çabası yeterli değil.
Vurana gol! Nefis bir gol! David de Souza! İşte bu imza!
Alex ortası. Gol pozisyonu. Direkten döndü. David attı. Attı. Attı bunu, attı. Attı bunu. Attı bunu. David. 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 Sevilla'dan, Endülüs'ün başkentinden sesimizi duydunuz mu?